Değerli dostlarım, selamünaleyküm. Hayırlı günler diliyorum öncelikle herkese. Sizlere bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Bu videonun da hemen konuya geçeyim. Adı dürüst ticaret. Hileli ürün satmamak veyahut da yanıltacak şekilde görsel paylaşıp, marka paylaşıp farklı bir ürün satmamak adı altında bir video olacak bu. Şimdi öncelikle size bir söz göstermek istiyorum. Benim hep böyle hoşuma giden bir söz bu. Burada diyor ki, dünyada hiç kimse hiçbir şeyi daha kötü yapmadan daha ucuza satamaz. Bir malın sadece fiyatına bakmak bazı hileleri peşinen kabul etmektir diye belirtiyor buradaki özlü sözde. Şimdi günümüz şartlarında ekonomi hemen hemen herkesin bozuk. Havalar sıcak, insanlar yaylada, belki de arızalanan arabalarının arızalarını yaptırmaya öteliyorlar. Veyahut da ekonomisi yetmediği için doğru zamanı doğru günü bekliyor. Zaten bizi bilen dostlarımız, arkadaşlarımız ürün alırken genelde pazarlık falan yapmıyor. Yine bizi bilenler ufak tefek böyle buçukları attırıyor. Onlardan yana zaten bizde sıkıntı olmuyor. Şöyle bir durum söz konusu değerli dostlarım. Şimdi şu marka ürün satıyoruz. Örnek veriyoruz. Delphi marka benzin geri dönüş valfi satıyoruz. Bu benzin geri dönüş valfi şu anda ülke genelinde stok olarak bir sıkıntı söz konusu. Sanırsam fabrikasında şu an üretimi söz konusu olmuyor. Ülkemize bunu satmak için üreten fabrika satıcılara göndermiyor ki bize de bu ürün tarafımıza ulaşmıyor. Yaklaşık yani 2 ay oldu mu tam olarak emin değilim. Afaki konuşuyorum biraz. Aşağı yukarı 2 aydır ben Delphi benzin geri dönüş valfi yani gördüğünüz sistemlerden alamıyorum değerli dostlarım. Yok yani görükmüyor sistemde. Tedarik edemiyoruz ama biliyorsunuz ki benim Tempra Tipo Mpi araçlarla alakalı uygulamalarım, arıza tespitlerim uzaktan bu parçanın arızalı olduğunu tespit ettiğimde, müşteri istediğinde göndermem lazım. Kendime bir alternatif plan üretmeye çalışıyorum. Elinde stok olan dostlarımız varsa veyahut da tanımadığımız kişiler varsa onlardan tedarik etmeye çalışıyorum ki tespit ettiğimde yerinde hemen montajını yapabileyim veyahut da telefonla arıza tespiti yaparken tespit ettiğimde müşteri istediğinde direkt ona gönderebileyim diye. Böyle ahkam kesen dostlarımız oluyor, böyle kendine fazla güvenen, ne bileyim hayata bizim dışımızdaki bir bakış açısıyla bakan. Ben bu ürünü şuradan diyor şu kadar fiyata aldım diyor. Yaptık biz de bir eşeklik, öyle söyleyelim. Türkiye'de böyle en ünlü bütün satıcıların toplanmış olduğu bir firma, isim vermeyeceğim ki mahkemelik bir durumla karşı karşıya kalmayayım. O firmada Delphi benzin geri dönüş valfinin satıldığı söyleniyor. İşte taksit yapılacağı da söyleniyor peşin fiyatına. Fiyatı da şey değil, ucuz etin yahnisi değil ha değerli dostlarım, yanlış anlamayın. Yani fiyatını belirtmeyeyim ama 2 milyara yakın bir rakama satın aldık tanesini. Zaten yok, mecbur olsun diye elimize taksit yapıldığında görünce. Velhasıl kelam <laughs> Delphi'nin görseli kullanılmış. Delphi'nin seri numarası, stok numarası kullanılmış. Gelen ürün hayal kırıklığı. Bana ithal ürün göndermişler. Şimdi bu videoyla o videoyu paylaşacağım, birleştireceğim. Size o şekilde atacağım değerli dostlarım. Siz de bakarsınız. Yani ben dürüst, onurlu, ismi soy ismi olan, bu isim soy isim için karalanmasın diye ölebilecek ideali olan bir adamım. Şimdi ben bu ürünü insanlara Delphi diye satmaya çalışırsam veyahut da Delphi'nin savunuculuğunu yaparken hiç şans verip denemediğim ithal bir ürünü o fiyatlara satmaya çalışırsam beni kapının önüne koyar değerli dostlarım. Benim bu konularda kesinlikle katı kurallarım var. Ürünün hemen iadesini oluşturdum. Az önce gönderdim. Altına da yazdım. Benim adım soyadım var. Ben şu kişiyim. Ben bu ürünü bu şekilde satıyorum. Siz bu ürünü bu şekildeymiş gibi gösterip bizleri, kişileri yanıltıyorsunuz. O şekilde bizlere gönderiyorsunuz. Bu doğru bir ticaret değil diye bahsettim. Kodu aldım, gönderdim değerli dostlarım. Sizler için her zaman denenmiş faturasıyla beraber bir Delphi geri dönüş valfinin ben 8 yıl bir fiil kullanıldığına şahit oldum. 8 yıl önce alınmış, daha yeni bozulmuş. Bu çok uzun bir süre.
10 milyar vermezler mi 12 milyar?
Hayatta kaç tane insan bir arabaya 8 yıl sahip olabiliyor değil mi değerli dostlarım?
15 versen Bir danışsana abi.
İlla ki değiştirdiği falan durum söz konusu oluyor. Böyle gelmişken sizlere şöyle rafımızı da göstereyim hızlıca. Çünkü iki video birleştireceğiz. Bizim araçlarımızda antifriz, motor yağı, yağ filtresi, bu tarz şeyler çok önemli. Şöyle bir bakarsanız bakın antifrizlerimizin markasına Castrol, direksiyon yağları, işte Castrol Stermax, ondan sonra yine aynı şekilde Shell, Castrol, bu şekilde Petrol Ofisi, bu markaların altına kesinlikle marka değeri düşük ürün stoklarımızda bulundurmuyoruz ki şu sıcak havalarda arabanızla alakalı sağlık sıhhat muhabbeti en güzel durumda olsun. Motor yağına orijinal olaraktan yine Castrol H serisini de 530 olaraktan kattık değerli dostlarım. 4 litresi de var, 5 litresi de var, bilginiz olsun. Yine Egea kullanıcıları 1.3 Multijet Euro 6 ve çok sıcak bölgeler Hatay gibi şu anda sıcak bölgelerde yaşayanlar için 0.30 olaraktan Oparolio'nun serisini de getirdik. Yine bunların hepsi orijinal. Elf, Castrol, Petrol Ofisi, antifriz olaraktan da Shell, Yine Castrol Radikon serisi ve Petrol Ofisi olmak üzere stok genişlettik. Hatta sizler için şöyle de bir stand kurduk. Bu tarafa Shell'in yağlarını ve antifrizlerini ekledik. 3 litre Shell Coolant Long Life serisi kırmızı. Ondan sonra Shell'in Coolant Essential serisi yeşil. Altlarda Shell Helix'in HX8, HX7, yine HX8, HX7 ve bunun tam sentetik olan Shell Helix Ultra'nın serilerini ekledik. Bu tarafta da Petrol Ofisi'nin 2050 LPG, ondan sonra Maxima 530, Maxima 1040, yine aynı şekilde organik, kırmızı ve yeşil Petrol Ofisi olmak üzere standlarımızı genişlettik. Sizlere ve araçlarınıza değer veriyoruz. Diğer paylaşacağım videoyu da izleyin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz değerli dostlarım. Kanka selamünaleyküm. Bak benzin geri dönüş valfine bak. Böyle QS 0822 gelen kutuya bak. Bu ürünler Delphi değil kanka.